Hepinize selamlar dostlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte Klan Savaşı Ligleri ikinci günün videosunu çekeceğiz. E, şöyle ikinci güne göz attığımızda kırk dörde yirmi beşlik e, bir galibiyetimiz kesinleşti artık. E, rakip kolaydı zaten, anlayacaksınız. Şöyle, şöyle hemen üst sıradan e, savaşlara başlayalım. Şöyle iki x'i alalım. E, bu savaşı izletebilirim. Güzel bir şekilde. Böyle alt noktadan iki tane görünmezlikle birlikte koruyucunun alev topu çok başarılı bir şekilde geliyor. Burada koruyucu yürüyüşüne devam ederken bir tane kelle avcısı takviyesiyle beraber Barbar Kralı'nın indirimi gerçekleştiriliyor. Ondan sonra koruyucu sağa doğru e, hareketleniyor. Sonra sağdan kraliçeyle koridor daraltımından sonra ortadan da süper cadılar, kalan şifacılar geliyor. E, kral da bu noktadan konumlandırılıyor. Arkasına balonlar, çırak koruyucuyla birlikte. E, girişte direkt bir tane atlatma büyüsü, e, öfke, belediyeye bir tane buzla birlikte merkez kısma ordu ulaşıyor. Üst kısma da bir tane depremle birlikte şampiyonun özelliği artı öfkeyle, e, sonrasında da gelen kralın özelliğiyle çok rahat bir üç yıldız olmuş. Mehmet abinin de eline koluna sağlık diyelim. Şöyle dört x alayım saldırı e, gidişatı olduğu için. E, çok rahat bir üç yıldız olmuş. Eline emeğine sağlık diyelim. E, bu video biraz kısa olacak. E, çünkü kolay rakipler geldiği için gördüğünüz gibi rakibin üçüncü köyü bu şekilde. E, Akın'ın bir saldırısı var. E, ufak bir koridor temizliğinden sonra buz golemi arkasına e, kral ve kraliçe ile birlikte iskelet büyüsü de geliyor. E, güzel bir temizlikle birlikte üst noktadan da uçan kışla ve barbarların desteğiyle birlikte e, kraliçe özelliği geliyor. Ordu orta noktadan geliyor. Koruyucu özelliği ve girişte bir tane öfkeyle beraber e, ordu güzel bir şekilde ilerleyişine devam ediyor. Belediyeye gelen bir tane sarmaşıkla birlikte e, dört x'e alayım. Ordu ilerleyişi, öfkeler, kalan büyüler kullanılıyor. E, sarmaşık sadece belediyeye atıldı. Gayet güzel. E, öfke ve dondurması elinde kalıyor. Daha şampiyon özelliği var. Çok rahat bir üç yıldız e, gelmiş oluyor. Akın'ın da eline emeğine sağlık diyelim. Ee, sıradaki saldırı Emir'in saldırısı. Ee, Emir de orman binici, şampiyon yürütmeli orman binici saldırısı yapıyor. Alt noktadan iki tane süper barbarın desteğiyle birlikte şampiyonu oynuyor sahaya. Ee, bir tane görünmezlik gayet başarılı. Ee, güzel bir temizliğe başladı. Oradan e, çoklu okçular, çoklu cehennem, zehir kulesi tarzı şeyler inecektir. Tilki biraz hasar aldı ama problem değil. Şampiyon özelliği geldi. E, tilkiyi kayıp mı ettik? Yok, tilki hala yaşıyor ama birazdan ölecektir diye düşünüyorum. Zehir hasarı yiyor. E, son görünmezliği de attık. Çoklu inseydi iyiydi ama şampiyonu ölmeden geri çağırdık. E, sağ taraftan uçan kıştı ve kraliçe desteğiyle birlikte e, orduyu da şu noktadan içeri doğru <coughs> çok pardon.
bırakacaktır diye düşünüyorum. Evet, orada da güzel bir şekilde <clears throat> sağ noktadan e, yollandı. Şöyle iki x alayım e, saldırı gidişatı olduğu için. Şampiyon da orduya dahil edildi. E, bir tane druid takviyesiyle beraber arkada kelle avcısı da yollandı ve koruyucu özelliğini alındı. Sol tarafa bir tane sarmaşık. E, girişte öfkeler, kraliçe özelliği falan derken e, bütün merkez yerle yeksan oluyor. Burada da sarmaşığın açılmasını bekliyor e, Barbar Kral özelliği için. E, Barbar Kral'ın özelliği de bayağı bir yıkıcı bir hasar bırakıyor orada. Şöyle dört x'i alayım. Bir tane buz büyüsü arttırmış. Eline emeğine sağlık diyelim. Gayet güzel ve rahat bir üç yıldız olmuş. Evet. Şöyle güzel bir şekilde üç yıldızını da almış Emir kardeşim. Eline emeğine sağlık diyeyim tekrardan. Ee, sıradaki savaşım. Bu savaş benim saldırım. Ee, sona bırakmaya gerek yok. Çok da bir esprisi olmayan bir savaş. Ee, şöyle iki x alayım. Ee, sol noktadan kralı içeri soktum. Ee, buradan kralın özelliğini direkt kullanıp koridor oluşturduğum koridordan solundan e, orduya başladım. Üstten de kraliçe ve uçan kuşlarıyla birlikte e, giriş sağladım. Şöyle ordu ilerleyişi olduğu için dört x alayım. Girişte koruyucu özelliği bastım. E, belediyeye bir tane buz. Şu noktaya bir tane zehir attım. Klan kaleleri boş. Arka tarafa bir tane sarmaşık. Ordu güzel bir şekilde ilerleyişine devam ederken e, son sarmaşığı da şu noktaya doğru atıp şuradaki savunmaları açıkta bırakıp e, bir öfke bir buz arttırarak üç yıldızımızı atmış olmuşuz. atmış olduk daha doğrusu. E, güzel bir saldırı olmuş. Elimize emeğimize sağlık diyelim. E, Akın'ın bir başka hesabı. Akın'dan bir saldırı daha. Şöyle ilk x alayım. Belediye binası on altı bir köy. E, kral önünde de buz golemle birlikte sağdan da kraliçe kışla şu noktadan da kartal topuna doğru ordunun e, girişi gerçekleşecektir. Kralın özelliği çok başarılı bir şekilde kraliçenin hemen önüne doğru e, orduya başladı. Şöyle ordu ilerleyişi olduğu için dört x'e aldım. Girişte bir tane öfke ve koruyucu özelliği. Belediyeye de gelen bir tane sarmaşık. E, görünmezliğin etkisi belediyeyi alıyor mu emin değilim. Sadece belediyeyi açıkta bıraktı. Almıyormuş, evet. E, şampiyon özelliği gelmiş. Yine bir öfke buz arttırarak çok başarılı bir şekilde, rahat bir şekilde üç yıldız gelmiş oldu. Akın'ın da eline emeğine sağlık diyelim tekrardan. Evet, Akın'ın bir saldırısı daha var. Şöyle dört x alalım hemen hızlı hızlı geçelim. Ee, koridor temizlik temizliğinden sonra e, kralı güzel bir şekilde temizlettiriyor yan tarafı. Kışlaya da bir tarafı temizlettiriyor. Ortadan direkt ordu belediyeyi de sarmaşık. Akın genelde belediyeyi sarmaşık atmayı tercih eden bir oyuncu. Ben belediyeyi kolay kolay sarmaşık atmam. Hemen onu aradan çıkarayım kafasında olurum. Belediye on altı olsa neyse de belediye on yedinin belediyesinin sona kalması çok da önemli değil. E, tabi düzenlerin üzerine değişiyor. E, bir öfke bir buz arttırarak yine çok güzel bir üç yıldız atmış. Eline emeğine sağlık diyelim. C H T ve Batman'ın bir saldırısını izleyelim. Şöyle hemen dört x'e alalım o saldırıyı da. E, şampiyonu yürütüyor başarılı bir şekilde. Görünmezlikler gayet başarılı. Tilkiyi de kullansaymış iyi olurmuş ama.
Sağlık olsun diyelim. üç yıldız üç yıldızdır. Burada belediyenin inimi gerçekleştiriliyor. Oradan tekli cehenneme kadar indiriyor şampiyon. Köyde hiçbir şey kalmamış. E, alt noktadan kahramanları kullandıktan sonra soldan da orduya oluşturduğu koridordan orduya başlamış. E, kuşatma ve herhangi bir büyü kullanmasına gerek yok. Kraliçe özelliği gelmiş. E, koruyucu özelliğini atmasına gerek yok. beş kapasitelik büyüsünü de arttırmış. E, Kışla ve şey kuşatmayı da arttırmış. Eline emeğine sağlık diyelim. C T V Batman'ın da. Bir sonraki saldırı Maço'dan, Emir'den bir saldırı geliyor tekrardan. E, şöyle hemen dört x alayım. Altlardaki saldırıları çok hızlı izleteceğim. Çünkü bir amacı yok yani, bu bomboş köyler. Çok da bir esprisi yok. Onun için şöyle başarılı bir şekilde görünmezliklerle birlikte şampiyon yürüyor. Zaten bu tarz köylerde şampiyon köyü bitiriyor yani. E, dört görünmezlikle alınan değere bakın yani. Soldan kraliçe ve oluşturduğu koridordan ordu, direkt ordu dağılır gibi olduğu için <laughs> özelliği basıyor. E, sarmaşık da atılmış. Çok rahat bir üç yıldız olmuş. Bir tane buzla artmış. Eline emeğine sağlık diyelim Emir'in de. E, zaten rahat köyler dediğim gibi. E, şampiyon bir de böyle rakiplerin gelmesi e, çok olağan dışı. Şöyle en son bunu izledik. Evet. Uğur'un bir üç yıldızı gelmiş. Uğur'un zaten nasıl bir oyuncu olduğunu görüyor, biliyorsunuz önceki videodan falan. E, bu köyler onun için çok çok basit. Yani orada atmadan üçler her türlü. Kraliçe güzel bir şekilde yürüyüşüne devam ediyor. Kralın özelliği geldi. Kral oradan dışarı çıktı ve temizliğine devam ediyor. Sağdan bir ufak tazı balon desteği. E, şampiyon geldi. Girişte bir tane öfke ve koruyucu özelliği. E, kuşatma ve kalan büyüleri de öylesine atmış. Eline emeğine sağlık diyelim uğrunda. E, sıradaki saldırı tekrar Uğur'un saldırısı. Şöyle hemen dört x alayım. Bu zaten direkt troll düzen. E, bomboş bir köy. Kral, kraliçe ve koruyucuyu direkt o noktadan atıp özelliğini basmış koruyucunun. Şampiyonu da oradan oynamış. Ee, sonra buradaki savunmaları da şampiyon özelliği ve kraliçe özelliğini hatta kullanmadan e, rahat bir şekilde indirmiş. Buradaki diğer binalar inerken e, geriye çok da bir şey kalmıyor. Şimdi belediyeye gidecek şampiyon falan. E, kral ve kraliçe de buradaki savunmaları, kalan binaları daha doğrusu savunma kalmadı da kalan binaları rahat bir şekilde indiriyor. Eline emeğine sağlık diyelim. Uğrunda hemen şöyle savaş bitti, çıkalım. Ee, sıradaki saldırı C T V Batman'dan gelmiş. Tekrardan şöyle direkt dört x alayım. Ya düştükçe köyler çok zayıflıyor. Ee, belediye on dört bir köy gelmiş. Zaten şampiyon tek başına işleri hallediyor. Ee, bu tarz dediğim gibi bu tarz klanlar çok gelmez. Hatta hiç gelmez. Biz de ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Ara sıra böyle videolarda falan görüyorum da çok nadir yani bu tarz şampiyon bir gibi klanlarda. Şampiyon bir grubundaki klanlarda. Ve sol noktadan da oluşturduğu koridordan ejderlere, ejder ordusuna başlamış. Kralın özelliği gelmiş. Koruyucu özelliğini de e, basmış.
Güzel bir şekilde üç yıldız gelmiş. Yine aynı şekilde büyü ve kuşatma arttırımı gerçekleştirilmiş. Eline emeğine sağlık diyelim Batman'ın da. E, hocadan bir saldırı gelmiş. Hemen şöyle dört iki sağlayayım. Zayıf bir köy tabii ki de. E, sağdan koruyucu yürüyüşüne başlanmış. Koruyucu her şeye bir iki vuruyor yani. Ne güzel. <laughs> Düşük düşük. Sadece Monet biraz can yakmış. Orada bir alev topuyla beraber belediyenin alımı da gerçekleştirilmiş. Arkadan minyon desteğiyle birlikte soldan da e, kralın arkasına orduya başlamış. Kraliçeli koridor daraltma e, operasyonu gerçekleştirmiş. Burada ordu güçlü bir şekilde ilerleyişine devam ediyor. Daha şampiyonu oynamadı. Elinde beş kapasite daha büyüsü var. E, kuşatma ve elindeki büyüleri ve şampiyonu kullanmamış. Hocanın da eline emeğine sağlık diyelim. <coughs> Çok pardon. <coughs> Güzel bir şekilde üç yıldız gelmiş. E, Ninja Mümin'in bir saldırısı gelmiş. Şöyle dört x alalım hemen. Bu daha da zayıf bir köy. E, belediye on beş ama bütün savunmalar belediye sekiz dokuzdan kalma falan. Belediye on ikiden kalma. Belediye ondan kalma falan. Üst noktadan buz golemle birlikte kraliçeye bir tane öfke, belediyenin alımı gerçekleştiriyor. Alt noktadan koruyucu, sağ taraftan kral, sol taraftan şampiyon köyü güzel bir şekilde dörde bölmüş ve e, klan kalesindeki öfkeyi ve kuşatma makinesini arttırmış. Eline emeğine sağlık diyelim müminin de. E, Gaba Ceviz'den sanırım Burhan abi yanlış hatırlamıyorsam bir saldırı gelmiş. Bu köy en basit köy tabii ki de. E, belediye on bir bir köy. Sadece şampiyon bu köyü almaya rahatlıkla yeter. E, güzel bir şekilde de şampiyon ilerleyişine devam ediyor. Bir tane öfke geldi ama öfkenin içinden o kadar hızlı çıktı ki şampiyon. Hiç kullanamadı bile. Şampiyon her şeye tek atıyor gördüğünüz gibi. Her şey bir seviye iki seviye olduğu için. Ee, birkaç tane ejder atmıştı ve hero özellikleriyle birlikte orduyu atmasına gerek kalmadan çok başarılı bir şekilde, rahat bir şekilde üç yıldız almış. Şöyle iki saat kırk sekiz dak- dakika sonra da bu savaş bitecek. E, sıradaki rakibimiz bayağı güçlü. E, şöyle grubu da göstereyim. E, bu klan on beşte kırk iki atmış. on birde on bir gidiyorlardı. Son dört savaşın üçünü fulllemiş, şey, faillemişler. Bu klan da on beşte kırk üç atmış. Gerçekten sağlam klanlar var. E, bu klanda on beşte kırk dört atmış. Bu klan çok önemli bir klan değil. E, on beşte kırk dört attık. on ikide otuz üç. on ikide yirmi altı. Bu klan ne yapmış böyle ya? Bu klanı problem değil. Bu klanı zaten yendik. Bakalım Şampiyon birdeki düşeceğimizi zannetmiyorum. E, Şampiyon birdeki konumumuz nasıl olacak? İlk üç oynarız diye düşünüyorum. E, sıradaki savaşta bu şekilde. E, bu savaş biraz daha önemli. Çünkü bize bize göre ligdeki en güçlü rak- rakiple oynayacağız. Onun için önemli. E, video bu şekildeydi. E, videoyu yavaştan sonlandıralım. Dediğim gibi yani çok güçlü rakipler gelir normalde Şampiyon birde bildiğiniz üzere. E, böyle rakipler gelince böyle saldırırken de böyle afilli afilli anlatmaya, süslü cümlelere gerek yok. Çünkü zaten ben de çok keyif almıyorum bu tarz saldırıları sunarken. Çünkü köyler çok basit. Herhangi bir taktik falan yapılmamış e, saldırılar.
E, bu nedenle e, daha fazla sözü uzatmayayım. E, beni izlediğiniz, dinledi- dinlediğiniz için çok teşekkür ederim buraya kadar eğer geldiyseniz. E, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bu videoyu yüklediğim zaman altıda bu videoyu yükleyeceğim. Bugün e, saat dört Ocak Cumartesi günü on dört on bir şu an saat. E, on, on sekiz sıfır sıfırda bu videoyu yükleyeceğim. E, bu video yüklendikten tam bir saat sonra on dokuz sıfır sıfırda YouTube'da canlı yayında olacağım. Uzun bir canlı yayın yapacağız. İçeriği dolu dolu bir canlı yayın yapacağız. O canlı yayına da hepinizi bekliyorum. E, daha fazla sözü uzatmayayım. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.